Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün oturum kartımızı almaya gideceğiz. Detayları paylaşacağım. Havlu var ama bunu kullanmayı daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün Bălți'ye gideceğiz. Sonunda beklediğim an oturum kartı geldi. Bir yıllık vize. Beklediğimiz an işte bugündü. Yaklaşık 2 aydır bekliyordum. Sonunda dün haber verdiler. Bugün 6 Ocak 2026 alacağız. Ondan sonra muhasebecinin yanına gideceğiz. Bilmiyorum, çok bir bilgim yok ne olacağından. Bugün yaşayıp birlikte göreceğiz. Şimdi kahvaltı yapacağım. Oradan da hazırlanıp yola çıkacağız. Ara ara böyle göstereceğim size.
I will take video and you will come say bună dimineața, tamam?
Tamam.
1, 2, 3.
Geliyorum.
Don't say me.
Tam geliyor.
1, 2, 3. Asta este numărul mâncăm, da? Deci takım și nu avem cum e foarte mare breakfast.
Bu ne dimineața, bu ne dimineața. Oo.
Eu o să mănânc doar un ou ușor, cred că este cu sare din munții Himalaya. Bună dimineața!
Ben de çekiyorum, o da çekiyor.
<laughs> Faci vlog.
O Instagram için, ben YouTube için.
<laughs> Bună!
Hayatlar. Evet. Çok fazla zamanımız yok. En sevdiğim koku.
Mai mult de like. Gata.
Evet arkadaşlar. Şimdi bus station'a gidiyoruz. Oradan da Bălți'ye geçeceğiz. Size biraz dışarıya göstereyim. Hava burada biraz soğuk. Haftaya eksi 17-18 derecelere kadar düşecek tekrardan. Karlı hava güzel yani şu an. Sanki sırlar dünyasındayız. Belki telefonda çok belli olmuyor ama inanılmaz derecede bir sis bulutu gibi bir şey var. Yoğun yani. Şu sese bayılıyorum ya. Sen seviyorsun.
Evet.
Şimdi servise bindik. Bir yaklaşık 5 dakika sonra yola çıkacağız. 20 dakika sürecek. Ya göremiyorum. Evet arkadaşlar, Bıls'a geldik. Şu anda kartımı almak için oturum kartını.
A intrat apă în chișare, în papuci.
Aynen oraya gidiyoruz şimdi. Ondan sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz. Biraz sabah saat burada şu an 10 değil mi saat kaç?
Da.
Her neyse o civarda.
Ora 10.
Ondan sonra bakacağız. Yarın da burada Merry Christmas tatili. Akşam restoranta geleceğiz. Sonra ablasının evinde kalacağız. Bir gün. Ertesi günde geri döneceğiz.
Это мороженое de Vă spun tot secrete de mâine.
Geleceğimiz adres şu karşı taraf. İçeride video çekemeyeceğim. Alınca kartı göstereceğim size. Normalde kartımı alalı 2 gün oldu ama videolar iyice birbirine girdiği için mecbur bunu araya sıkıştırmak zorundaydık. Yemek yapacağız. Yemekten sonra size kartı göstereceğim. Patates soymakla başlıyoruz. Şey yapacağız. Burada kebap diyorlar da bizde döner. Öyle düşünün, tavuk dürüm gibi. Burada şaşlık mı diyordunuz?
Nu.
Ya işte kavurma falan her şeyi söylüyorlar burada. O yüzden biz de random yapıyoruz.
Să-l filmez 5 secunde și o trecut 25. Vă traduc. Sinan a curățat cartofii, iar eu acum i-am spălat și îi tai în formă de cartofi pai, lungușori să fie, și subțirei. Mă rog, nici chiar subțirei, dar nici foarte, foarte groși. Sinan acolo spală chicken-ul, <laughs> spală găina, fileu și o să-l taie bucățele. Sinan mănâncă de asta crudă. Nu e bun. Nu e ok. Așa, punem în tigaie cartofiorii noștri la prăjit. Uite.
Sen patatesi pişirmeye başla. Ben eti doğrayayım.
Burada yoksa burada?
Patates.
Chicken will be here or here?
Chicken burada olsun. O burada olsun.
Eu aici am făcut sosul, deja am pus un sos care are câteva ingrediente și am mai adăugat și eu încă usturoi și mărar. Acum o să mai pun puțin lămâie și probabil încă puțin paprika.
Şu gördüğünüz şeyi açamıyorum.
Sportman, ce se întâmplă?
Elim acıdı. Yok, bu sportmenlikle alakası yok.
Și Alakası var.
Yok yok.
<laughs> Marinați, castraveți marinați, murați, nu știu.
Aa, ne olmuş? Fenasal. Çok güzel oluyor. Adana usulü döner yapacağım. Şimdi gördüğünüz ekmek. Bu benim ve Adelina için bir tane incecik. O yüzden şu gördüğünüz lavaşa da yapacağım ben ekstra bir iki tane daha yerim diye. Bu bizim sosumuz. Gördüğünüz gibi. İçinde sarımsak var. Bilmiyorum, bir şeyler var işte.
I say it in Romanian.
Adelina söylemiş zaten. Şöyle. Bence bu sos yetmeyecek ama.
I will make more.
Patatesimizi koyuyoruz. Şöyle. Şöyle.
Bu benim.
Adelina'ya yapıyorum bunu. Ya aslında elimle yapsam daha güzel olur ya. Bir şey olmaz. Şöyle. Elimiz temiz yani.
You should make more, but... Tamam, gata. For me it's enough.
Şimdi salataya geçiyoruz. Buna tuz kattın mı?
Yok.
İstiyor musun?
After everything I will put again.
Tamam. Şöyle.
Gata.
Döşe.
Gata.
Tamam.
Enough.
Biraz marulumuzu koyduk. Şöyle. Çok güzel görünüyor be. Şöyle. Tamam. Bu da etimiz. Şöyle.
Gata, gata, gata.
Oo.
Gata.
Dur aşkım, ne gata? Gata yok, gata yok.
No!
Yiyeceksin.
<laughs> Biraz more sos.
Yiyeceksin. Sosu da şöyle yapayım.
Gata, gata. Evet. Çok biraz.
Tamam. Gördüğünüz üzere hazır dürümümüz. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir şey yok.
Tamam, yeter aşkım. Evet arkadaşlar, merhaba. Kartı aldım. Bu normalde bir hafta olmuştu geleli. Ama ben daha yeni gösteriyorum. İşlerden dolayı. Bir yıl aldık. Sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde burada bir sene geçireceğim. Zaten söylemiştim bunu, iş odaklıydı. Önceki videoda onu izlemediyseniz onu izleyin. Nasıl geldim orada anlatmıştım detaylı bir şekilde. Bakalım. Serüven yeni başlıyor. Allah kısmet ederse devam edeceğiz. Şöyle bir şey, şöyle küçük bir kart. Yani çok bir şey yok. Doğum tarihim falan yazıyor. Bir de ne zaman verdikleri yazıyor ve ne kadar geçerli olduğu. Bir de arkada şey yazıyor. Neydi onun adı? Hangi şirkete bağlı olduğun vesaire, böyle birkaç şey var. Bir de numara var. Onları gösteremiyorum. Bu şekilde yani. Artık birlikteyiz. Moldova'da daha rahatız. Allah kısmet ederse, nasip olursa işleri de büyüteceğiz. Bakalım, devam. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Ara ara böyle yükleyeceğim yine video. Bu aralar gerçekten yoğunuz. O yüzden YouTube'a böyle normalde haftada 3 2 defa video atıyordum. Şimdi aydır video atmadım. Bunu atacağım işte. Bakalım.